Arkadaşlar merhaba. Bugün Lily 20 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biz bana istek ediyordu. Reddet yap çabuk. Arkadaşlar, böyle tarz videolar istiyorsanız yorum yapın. Mesela diyelim bunu 25 yap diyelim. Mesela bunu 30 falan yap. Bunu da 35 yap diyelim. Öyle şeyde. Mesela gel buraya. Mesela Clancy 20 yapın diyebilirsiniz. Hemen yorumlara siz bekliyorum. O zaman geçelim. Hava sıcak esmiyor. Klima da kesmiyor. Başladık arkadaşlar. Başla başla başla. Mega alabilir miyim? Alamam. Ben bir yük alayım bari yeter. Ne yeter ya? Bas aksesuar, aksesuar. Gir şuraya. Yuh yani. Vurabildi bana. Kimse var mı? Orada yokmuş. Burada pusalım. İyi ederiz bence pussak arkadaşlar. Sesimi biraz yükselteyim mi? Böyle iyi bence ya arkadaşlar. Hemen o Meg onu kesebilirse çok iyi. Meg alanın içinde kalsaydı ne güzel olurdu be. Çıkayım mı? Çıksam kötü olurdu. Çıktım çıktım çıktım. Çok kötü yere denk geldim ya. Aksesuar bassam mı? Bir taktik biliyorum. Kimse yoksa aksesuar basar. Yokmuş. Tam tersi arkadaşlar. Pardon. Birisi olursa aksesuar basarım. Olmazsa basmam. Meg geldi. Aksesuar basayım mı? Bastım. Kaç kaç. Bak kimse beni görmüyor şu an. Burada olduğumu kimse bilmiyor. Burada güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ayağımı bardağa uzattım. Bardak kırılacak zaten. Annem benim ağzıma sıçar. Yapmak zorundayım. Tek. Siktir lan. Of arkadaşlar pardon. Küfür ettiğim için. Çok özür dilerim. Artı 5. Artı 5. 5'e gitti. Uf, dünyanın en zor sorusu. Artı 7 aldık. Tekrar oyna. Hava sıcak esmiyor. Klima da kesmiyor. Muz çıkardım dolaptan. Suya atmadan eriyor. Ben ne yapacağımı biliyorum. Çalının içine girip aksesuar açacağım, ben de yanına gideceğim. Bekle bekle bekle.
Şu mor boş boş çıkacak ya. Ben kendi kafam gitmiş sanırsam arkadaşlar. Hava sıcak esiyor, klima da kesmiyor. Biz video çekiyoruz lan. Kayda bakıyordum. Şöyle. Ama benim için yeter ya. Sabahtan beri ultimi atılır. Gel gel. Sen istedin lan. Sen beni sinir ettin. Hava sıcak esmiyor, klima da kesmiyor. Aa, ulti boşa gitti. Sinirlendim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ulti kasmalıyım bunu. Aa, yerimi doğru tahmin ettim. Leon da var burada. Allah kahretsin. Takım takım, arkadaş arkadaş. Biriniz arkadaş olun. Gel gel, biriniz arkadaş olun. Arkadaş olalım ya. Diyorum da. Ben aldım onu, tamam. Clancy aldı onu. Şuradan girsem birinci olabilir miyim? Leon beni zorlamasa olabilir miyim? Lan arkadaş. Öldüm öldüm, çok kötü, çok kötü yerde. Ya siz beni öldürüyorsunuz. Tamam, 18 yaptım. Wow. Başladık arkadaşlar. 18 rütbe yaptık bir Lily. Hava sıcak kesmiyor. Kullanacaktım da aksesuarı. Lan. Sırf siz bunu istediniz. Baba proluk geliyor. Sıcak esmiyor. Klima da kesmiyor. Uhu. Neden oraya gittim biliyor musunuz? Çünkü o yükü alacaktı diye. Ulti kasayım, ulti kasayım. Tamam, ulti kastım bana. Aksesuar var, kaç. Kaçmam imkansız değil. Hayır. Canımı doldurayım, canımı doldurayım. Canımı doldurayım. Canımı doldurayım ya. Artı bir. Eksi birmiş. Ne artı biri?
Şuş yani ya. Benim için yük önemli arkadaşlar. Yük olmazsa ben de yokum yani. Kır. Tamam.
Try some snake oil extract.
Pus pus burada. Tamam. Eş beni görse ne olacak? Orada. Onlar birbirini yesin, ben bırakıyorum ya. Yani arkadaşlar, bu tarz videolar gelsin diyenler yorum yapsın. Çabuk yoruma gidin. Yorum. Çabuk yoruma koşun. Yorumlara koşun ya. Korkmayın yorum yapmadan. Paranız gitmiyor. Paranız bitmiyor yani. Bak hesabınızdan para çekilmiyor. Tavsiye. Tavsiye edeyim.
Try some snake oil extract.
Çok fena bir yerdeydim. Kesecektim de. Kestiler onu. Klima da kesmiyor. Nasıl? Nasıl? Çıldıracağım. Bir birincilik yüzü göremedik. Bu ne lan? O neydi? Tablete kafa vurdum. O neydi lan? Burada bir şey çıktı. Kafam ağrıdı. Aa! Lan. Pus, pus, pus burada. Burada nasıl öldüm ya? Aksesuar basmadım, benim aldım. Ulti kullanmadım. Beleş ulti kasıyorum. Kasmıyorum. Kır şunu çabuk kır ya. Uğraşamam. Sen miydin beboş? Beboş ya. Şu artistlik taslıyor. Şuraya geçeyim de. Vallahi beboş. Gelmiş artistlik taslıyor arkadaşlar. Şuraya koyalım da düzgün. Tamam.
Uuu. Onlar birbirini yesin arkadaşlar. Boş verin ya. Uğraşamam. Geçsem mi oraya? Geçeyim mi? Uhuhu. Bu anda bana karışmayın. Tamam tamam. Gir şuraya gir. Tamam, baya bir iyi, baya bir iyi. İkinci olsak da baya bir iyi arkadaşlar. Baya bir iyi savaştık. Baya bir iyi diyor görüntüler. Baya bir iyiydi. Eğer şimdi yapamazsam ikinci bölümü gelecek. Bunun bir kişi beni izliyor. Eskiden üstüne tıklayınca kim izliyor görebiliyordum. Şimdi yok. Kaldırdılar. Uhuhu. Eskileri hatırladık be. Eskileri hatırlıyoruz. Vay be. Eskiler, eskiler, eskiler. Yeter, yeter. Yeter. Bu işte arkadaşlar, bu üçgen gördünüz mü? Gitti gitti. Orada üçgen bir şey var. Bir şeyler yaptım falan yani. Bilmiyorum o ne. İlk defa çıktı. Nasıl? Ben o adama daldığım için bir mallık yaptım. Burada da mallık yaptım. İzleyin. Bye bye. Draco Hanım, gelmeyin lütfen. Miko ben peşimi bıraktı. Bıraktı lan. Lan ne oluyor? Yoksa neden mi? Saçmalık tabii bu. Hadi lan.
Kan Savaşı 4 eksi yemedik arkadaşlar. Kupa kasma taktiği öneriyorum. Pusmak. Benim reklamım buydu. <laughs> Çok güzel bir reklam bence. Beğendiyseniz beğendiyseniz şey yapmayın. <laughs> Çok komik. Hava sıcak geçmiyor. Klimada esmiyor. Öldürsenize birbirinizi. Dunununun. Dunununun dununun. Öldüremem ki. Bakın bakın bakın. Yarın da bilmem işte. Bir bakıyorum şöyle bir. Göz atıyorum. Yarın da karlı 20 yapabiliriz. Poco ya da Stu'yu. Şu Mega'ya ne oldu ya? Bakın ya. Gelmiş ama vermiyorlar. Bak buradaki kilit kalktı arkadaşlar. Şurada bir tane kilit vardı. O kalktı. Oy ver. 50-50. Görüyor musunuz? Star hediyesini ver. Neden vermiyor bilinmiyor. Hemen bakayım bir. Yazdım. Bunlar çıktı yani. Bakın. Bu videoyu izleyelim bir.
Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars ekibinden biz şu an çünkü dönemsel kostümler.
Bakın. İlerle. Ya bu değil ya.
Özel kostüm değil bunlar arkadaşlar. Yani daha sonra tekrar geliyor ama yılda bir kere geliyor.
Bu değil.
O yüzden siz de 149 elmas karşılığında
Gir şuraya. Görseller. Tümü.
Size şöyle bir site önereyim. Supercell Store. Bunu size önereyim. Yani öneriyorum ya. Bonus yoluna git. Uuu, çok iyi, al. Burada bedava şeyler de veriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görevler yapıp yapabiliyorsunuz, kazanabiliyorsunuz yani. İşte Brawl Stars'a gireyim. Alındı mı? Lan. Alınmadı mı? Gidin ya. Alınmadı mı yani? Burada fiyatlar daha ucuz sanırsam. Öyle diye düşünüyorum. Hayır, eşitmiş. Görevler. Bir sürü görev tamamladım. Brawl Pass'ı da tamamladım. 45 puan. Bunlar ne? Alınmıyor bunlar. Aldım ben bunları. Alındı da. Size öneriyorum arkadaşlar. Bu siteyi öneriyorum. Bak geldi. Geldi. Gördüğünüz gibi. Birazdan yüklenir de. Hadi. Kafa sıyırmış. Ya bir gelsin. Mutluluktan öleceğim ya. Göndermedin mi lan? Gönderdin ya. Boş ver. Donuyor biraz. Da. Boş verin biz Lily. 20 yapalım. Bugün 19 yapabilir miyiz? Sizce? Bence bugün olur mu olmaz ya. 19 olma ihtimali var ya. Çok zor bir şey değil. İmkansız değil yani. Başladık. İnternet bak ağır biraz. Mutfakta çekiyorum videoyu. Annem gibi sesi gelmesin diye. Ben seni öldürürüm ki böyle. Ulti kasacağım. Ne yapayım? Gelin ya. Gel. Ulti kastım ki. <laughs> <laughs> Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Kaçtım abi. Oha! Oha! What the fuck? O da geldi ya. Ne güzel kaçacaktım işte. Ne güzel ya. Vur bakalım. Oh. Üç yük olduk ya arkadaşlar. Burada niye duruyorum ya? Tron benden adım sandılar. Onunu. Özür dilerim, özür dilerim. Alıştım ben buna. Da. Bak kertenkele 31 oldum ya. Yine küfür ettim, 31 dedim. Yine ettim bak. Yine 31 dedim. Ya yine 31 dedim. Kaçamaz mıyım sence? Yok, bence kaçamazsın. Kaçarım bence ya. Çok zor bir şey değil bu. Ben mal mıyım? Evet, malmış. Kaçarım ki ben burada. Tık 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 tok. Tok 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 tok. Tık tok. <laughs> Artı bir. İkiymiş. Bu kadar yeter arkadaşlar. Gel Edgar, Edgar. Şimdi geldi. Şimdi geldiler. Daha yeni geldiler bak. Bir maç attım, geldiler. Size öneriyorum yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.